Biz de üzerimize düşen görevi yaptığımızı düşünüyorum. Gün birlik günü, dayanışma günü. Bu anlamda biz de kuru gıda, temizlik ürünü, hijyen ürünü, giysi ve battaniye olmak şartıyla ve de fırıncı esnaflarımızdan aşağı yukarı takriben 4-5 bin civarlarında bir ekmek toplayıp da bunları kolileyip buraya afet toplanma merkezi bıraktık. Arkadaşlarımıza ilaç olur, şifa olur düşüncesiyle günlerimiz zor bir günlerimiz. Hep birlikte bu günleri aşacağız. SMS yoluyla evet bilgilendirme yaptık. Şöyle bir talep gelmişti bizden. Çocuk giysisi ve büyük insan giysisi, iç giyimden ötürü. Biz mesaj çektik ve görü dönüşler de oldu. Bu anlamda da buraya bırakıldığını düşünüyoruz. Yine de biz valiliğimizin koordinasyonu çerçevesinde bize görev veriliyor. Biz onlara soruyoruz ne gibi ihtiyaçlar var. Bu ihtiyaçlar doğrultusunda da biz de üyelerimize duyuru yönünde buraya bırakmalarını sağlıyoruz. Genelde kuru gıda, hijyen ve çocuk maması ve bez yönünde ve de iç giyim yönünde ve kullanmamak şartıyla daha önceden battaniye o tarz şeyler vardı. Onları bir nebze olsun hafiflettiğimizi düşünüyoruz. Bu yönde de halen çalışmalarımız devam ediyor. Gayet olumlu ve biz ne yapabiliriz düşüncesiyle farklı yönlerde de arayışlar da içinde de. Tabii bu da bizi mutlu ediyor. Zor günlerde de kenetlenmemiz insanların bizleri daha fazla bu işlere yönlendiriyor.